Düşünceli Ölüm. Ateşte, havada, suda, toprakta, dün bir daha doğdum, bir daha öldüm. Çiçekte, meyvede, dalda, yaprakta, dün bir daha doğdum, bir daha öldüm. Aşk kervanı son durağa varmadan, ayrıldı bir yerde şekil manadan. Hiç kimse görmeden, kimse duymadan, dün bir daha doğdum, bir daha öldüm. Kilitsiz kapının ön eşiğinde, büküldüm iplikçe zaman iğinde, yoktan var olmanın son gediğinde, dün bir daha doğdum, bir daha öldüm. Ben deyip dururken içimdeki ben, dört adım ötede tükendim hemen. Kim bilir belki de vakit gelmeden, dün bir daha doğdum, bir daha öldüm.